Gel. Gel. Gel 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 gel. Hı. Yavaş in yavaş. Hepsi sizin, gel. Gel. Böyle alelacele döküp gidiyoruz. Vallahi sağdan soldan bir şey diyecekler diye. Ekmek isteyen varsa alabilir. Biri, biri lan diye bağırırsa atıp kaçacağım. Ha, ona, ama sana ne olmuş? Ayağını ağrıtmış. Hı. Vay kurban olurum. <laughs> Hadi ye bakalım ye. Bir, iki, üç deyince kaçacağım, tamam mı? Heh, vallahi gel. Gelişi var ya. Korkumda sesimizi de çıkaramıyoruz. Gel gel diyemiyor lan. Gel gel diyemiyor lan. <laughs> Aleykümselam. Sağ olasın. Merhaba. Gel. Katıl katıl katıl. Heh, katıl katıl. Heh, katıl. Heh. Onun ayağı ağrımış. Hı. Çok ayıp. Gel gel gel. Sen onlara bakma. Ben onları dımıştırırım. Şşt. Çok ayıp. Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Ha. <laughs> Beni dımıştırmasınlar hadi. İşte dur. Al. Hı. Akşama kadar yiyin. Size bir torba mama. <laughs> Bugün e, pazartesi giydim fesi. Hadi bakayım hadi. Kamyoya gelmişsiniz abi.
Merhaba. Gel bakayım. Sen kimsin? Korkma, gel gel gel. Gel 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 gel. Gel. Gel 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 gel. Yemek yemeye geldik, Allah buraya çalışmıyor. Dur gene bakayım içeriye bir. Belki içeri çalışıyordur. Hani olur ya, belki böyle modern olsun diye böyle yapıyorlardır. Gel bakayım. Gel. <laughs> Gel. Aman bismillah. Ha, bura terk edilmiş. Öyle görünüyor. Tamam. Ne oldu lan? Tok mu karnımız? He, vallahi olan o. Ee, bura turizm. Hı. Burası Aksaray'ın Selimiye ilçesi. Ee, <laughs> ilk defa geliyor, geliyorum desem yeri var. Burası turizm olduğu için buralardan pek ihbar gelmez, haber gelmez. E zaten aç da değiller. İşte turizm olduğu yer, turizmin olduğu her yer böyle yerler tok. Ee, bir tane e, bir kanserli köpek e, diye söylendi. Geldik ama buralar çok karışık. Bulamadık. Şimdi onu gören hanımefendi gelecek buraya. Şuraya bak, buralar güzel. Gerçi az önceki restoran kapalıydı da. Gel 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 gel. Bak bir tane de orada var ama o, o da yaşlı pek. Ee, aman iyi diye, iyi, iyi, burayı iyi diyorduk, gözledik.
Bak. Şurayı gösterecektim size, onu gördüm. Gel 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 gel. Gel. Bir bakalım bakalım durumu neymiş o yavrunun. Herhalde bir on beş yirmi dakika daha bekleyeceğiz. Gel. <laughs> Para yok mu para? Gel bayım. Para yok mu? E? Para yoksa vermezler ki. He. He. Bende de elli lira var. <laughs> Gel. Hadi yemek yiyelim gel. Gel ben sana yemek ısmarlayayım gel. Hı? Bu bendensin. <laughs> Gel. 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 Ya işte kocayınca atıyorlar. E biz de kocayınca huzur evine verecekler. Kuzum aynıya gelir. Gel. Heh. Gel. <laughs> Gel. Bende bak yaş mama var, kuru mama var, ekmek var. Tantuni mi? Tantuni yok. Tantuni ne gezer? Biliyorum kokudan uzaklaşıyor da. Ama bak orada da var ya malı bir gor. Malı bir gor. Beğenmezse gel kahrını bana it. Gel. Gel hadi gidelim gel. Gel ben senin karnını doyururum gel. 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 Gel seni bırakıp gitmiyorum ben. Şunlara kafam takıldı. Gel.
Ben de şu restoranda yemek yiyeceğim. Orada kapanık Allah'ım. <laughs> Gel. <laughs> elli liraya anca orada yiyin diyor. <laughs> elli liraya anca orada yiyin değil mi? Gel. Gel. Ya Allah'tan çok şükür arabada mama var. Şey var. Ya olmasa bunun nasıl boynu bükük ya. Çok şükür Allah'ım hepinizden razı olsun. Hıh. Gel. Selamun aleyküm. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Sebastian amca da el kaldırıyor. Gel. Gel damaklat. Ama bizde de yemek çok güzel ha. Vallahi seni buraya kadar getirdim ya, kusura bakma. Vallahi beğenmezsen kahrını bana ait. Gel. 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 Gel bakayım. Heh. Gel. Bazen şey oluyor. Ne onun ismi? Gel. Gel kızım. Gel. Gel. Şöyle nereye dökelim? Gölgeye dökelim. Birbirlerinin kokusundan pek hazlanmıyorlar. Hı. Bak. İşte yaşlanınca genelde böyle atıyorlar. İyi le. Çok güzel ha. Tabii benim canım istiyor. Bak hele şuna bir. Bak fıstık gibi.